47 yaşındaki Alaattin Avcu 6 Şubat depremlerinde Malatya'da eşini ve oğlunu kaybetti. 18 saat sonra enkazdan kızıyla kurtarılan Avcu için hayat acı yüzünü gösterdi. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı Avcu ailesi için. Konteyner kente yerleşen ailenin psikolojisinin bozulması bir tarafa, bir de imkansızlıklar peşini bırakmadı.
Eşimle oğlumu depremde kaybettim. 18 saat kaldık enkazda. Bir kız Tevfik Temelli, kilise apartmanı.
Hangi mahalledeydiniz?
İşte 18 saat şeyde kaldık, enkazda kaldık. Çıkardılar.
3 defa ameliyat olan Avcu hayatını idame ettirebilmek için TYP'den işe girdi fakat daha sonra TYP'nin sona ermesiyle işsiz kaldı. Ayağındaki rahatsızlık sebebiyle uzun süre ayakta kalamayan Avcu çalışabileceği bir iş bulabilmek için destek bekliyor.
3 ameliyat geçirdim ayağımdan. Bir kızım bir ben kaldım. İşte kızım psikolojik sorunları var.
Kaç yaşında kızınız?
16. Okula gidiyor. Lise 3'e geçti. Şu an iş arıyorum, iş bulamıyorum. Konteynerde kalıyorum. Zor durumdayız. Bir konteynerde kalmakla bu iş bitmiyor. Çalışmak da lazım ama işim yok. Burada TYP olarak çalışıyordum. İşe son verdiler. Şu an boştayım.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi sıkıntılar içindeyiz. İş istiyoruz. Fabrikada çalışma imkanım yok. Kızımı bırakma imkanım yok. Kızımı bıraksam sürekli deprem oluyor, korkuyor. Yandan da ayrılamıyorum. Vallahi tek temennimiz yani devletten bir iş. En azından bir işimiz olursa en azından geçinip gideriz. Fazla ayakta kaldığım zaman ayaklarım, parmaklarım şişiyor. Depremden önce TOKİ'de çalışıyordum. Emlak Konut'ta çalışıyordum. Oranın süresi bitti. Ondan sonra buraya taşındık. Temelli'ye taşındık. 8,5 ay falan oturdum. Ondan sonra bu şey olunca deprem olandan sonra da yaklaşık 2 ay kadar şey yaptım. Ameliyatlı olduğum için çalışamadım. Ne yapacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Yani eşimle oğlumu kaybettim ama onların acısı bitmiyor. Onlar bir kere öldü, ben her gün ölüyorum. En azından kızıma bakmak için illaki bir işe çalışmam lazım.